Götüren kapılardan birinin adı Reyyan kapısıdır. Ve bu kapı oruçlulara tahsis edilmiştir. Allah Teala'dan hepimize bu manada bir Reyyan kapısından giren bahtiyar kullardan olmasını niyaz edelim. İftar anında yapılan dualar geri çevrilmez buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Biraz inşallah hemen sonra ellerimizi açıp
Gördün mü baba?
Sizi de ben çekiyorum. Sizi kimse çekmiyor.
o iftar anındaki dualara hep beraber amin diyelim inşallah.
Evet, Balıkesir'de Ticaret Odası'nın ikinci geleneksel iftarındayız. Binlerce Balıkesirli burada.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Seyyidina ve senedina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ey gökyüzüne yıldızları, yeryüzüne çiçekleri seren, bütün güzelliklerin sahibi ve maliki olan yüceler yücesi Mevlamız, gök kubbenin altında bir Ramazan gününde iftar saatinde ellerimizi açtık, huzuruna geldik.
Doğa, çekim yapalım da bir yer buluruz da.
Bizleri kapından boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, senin rızan için tuttuğum